Merhaba arkadaşlar. Oto Multimedya'dan herkese selam. Nissan Micra aracınıza birebir uyumlu yeni nesil multimedya cihazlar yapıyoruz. Geri görüş kamerası yapıyoruz. Direksiyon kumandaları, park sensörleri, aracınızdaki orijinal özellikler çalışıyor. Artık cihazlarımız yeni nesil 4 çekirdek işlemci, 2 GB RAM, 4 GB RAM seçenekler mevcut. Radyo, buraya flash bellek kablosu takıyoruz. Flash bellekteki videolarınızı, müziklerinizi dinleyebilmeniz için burada müzik, video sekmesi, Bluetooth, kablosuz telefonunuzdaki müzikleri dinleyebilirsiniz. Ekran yansıtma yapabilirsiniz. CarPlay kablosuz, kablosuz yine Android Auto özellikler var. Telefonunuzun ekranını kullanabiliyorsunuz cihazlarımızda. Ayrıca navigasyon ve Google Play'den istediğiniz uygulamaları indirip kullanabiliyorsunuz. Akıllı telefon gibi. Bu cihazımız 3 GB RAM'li model. Ana menüsü bu şekilde. Ayrıca tema seçenekleri mevcut. Temadan ana menüyü değiştirebiliyorsunuz. Chrome, internet, radyo, Bluetooth, navigasyon, Play Store. Ayrıca aracınıza özel uygulamaları kullanabileceğiniz bazı uygulamalar mevcut. Siz de araçlarınıza uyumlu cihazlar hakkında lütfen bilgi alın. Takipte kalın. Teşekkürler.